Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu servikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Minecraft'ın kaçıncı bölümü tabii ki de 7. bölümü. Oy. Oy. Dur. Halım şey olmuş. Bayan Maya halımı şey yapmış. Evet, Bayan Maya halımı çok güzel bozmuşsunuz. Size teşekkür ediyorum. Evet. Ah. Nerede? Boşluyoruz. Oy. Bak. Niye böyle olmuş? Başla. Sakin. Tamam. Kameramızı sakince. Tak. Tak. Tamam, sakince elime aldım. Dışarıda yağmur yağıyor. Niye yağmur yağıyor? Ha, niye? Ben yağmur durdurmak istiyorum. Bunu durduramıyorum. Durduramaz mıyım? Böyle bir etkim var mı? Evet. Yalnız şu kapıyı nasıl kapatacağım? Kapatamam. Annemlerin konuşma sesi geliyor. Ben bunu şey yapayım ya. Öf. Benim sürekli boş konuşmam lazım. Yani şu an sürekli boş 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 sürekli boş konuşacağım. Mecburen, çünkü annemlerin konuşma sesi geliyor. Anne, birazcık sessiz olur musunuz? Anne. Anne. Bizim ev nerede? Kaybolursa ben var ya. Olurum. Yalnız bizim ev nerede? Bizim ev yok. Ben böyle iş. Üzgünüm ama bir kere de girelim ya. Bir kere de girelim yani. Koskoca evi kaybettik. Onu bulmak için de yani ne olmuş ki? Yani biz evi eğer kaybedersek biz bittik. Bittik abi, biz evi kaybetsek. Bak. Nerede ev ya? Abi niye böyle?
Arkadaşlar şimdi siz olsaydınız. Güzel. Demez miydiniz yani? Bunları görsen of of çok güzel bunlar, ben bunlardan. Hiçbir şey olmamış gibi. Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Game mode'dan çıkıyorum. Evet hiç olmamış. Server'ı kapat. Ama server aç ve bitti. Evet bunları patlat. Game mode'dan aldığım şey işte. Ben çok güzel bir şey aldım. Oh ne güzel 17 XP oh. Oh ne güzel XP'ler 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 X 2. Ben niye böyle şey yapıyorum neyse. Koşalım, gece olmuş mu? Gece de olmuş. Olmuş. Ya full yağmur yağıyor. Ben ne yapayım ya? Bilmiyorum. Birazcık ne yapsam? Aklıma çok güzel bir şey geldi. Hep böyle filmlerde olur ya. Diye düşünülür ama aslında sadece hava için yaparlar ya. İşte tam onlar gibi olmadı mı? Boş yere demek ki yapıyorum. Bence Berk görmezse hiçbir sıkıntı olmaz. Ben sana bence zarar veren bir şey yapmıyorum. Şunu şöyle bak. Yalnız bu şey değil ha. Kötü bir şey değil yani, eve yukarıya kat yapacağım.
Hepsiburada'da dört dörtlük kampanya. Hayatı kolaylaştıran son teknoloji ürünler, ahşabın sıcaklığını
Yani bunda ne kötü bir... Bunda bence yani değil mi? Kötü bir şey yok. Yani nasıl kötü bir şey olabilirse. Ne? Çünkü yani bir insan evine çatı katı yapsa onda hiçbir sorun olur mu? Olmaz değil mi? Bu olmaması lazım yani. Hiç. Şimdi ben şöyle şöyle çıksam şey yapsam. Olur mu? Olur. Şimdi ben biraz daha yapayım. Az oldu değil mi?
Bir de biraz daha nerede? Ha? Stick yok. Tamam yeter. Ama ben niye çıktım? Şimdi bunların hepsine merdivenlerimizi yapalım. Bu kadar. Biraz daha lazım. Ben biraz daha istiyorum. Ben buraya taşıyorum. Acaba Berk bunu fark eder mi? Fark etmez mi? Fark etmez. Şimdi sen bunu nasıl yapacaksın derseniz şu şekilde yapacağım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yalnız bu tahta yüksek ihtimalle yetmeyecek. Bir dakika. Nasıl olacak? Buradan şöyle geliyoruz. Tamam, çok iyi. Bir sorun yok. Şimdi tamam. Yani buradan çıkacağız. Al sana ev olacak değil mi? Aynen öyle olacak. Ne kadar büyük olsun bilmiyorum. Oradaki yeri yani buraya taşıyacağım. Ne kadar büyük yeter. Burayı belki çözmez. Herhalde bilmiyorum. Yani %100 görecek. Ama görmezse güzel. Yani sürekli oraya çıkarım ama ismimi görür. Böyle gizli gizli. Nerede olduğumu bilmeden yapsam. Gizli sığınak gibi bir şey olsa. Ama yapsam da yine de ismim gözükecek. Yani. Tamam. Burayı da böyle.
Ya inelim. Bayağı ama yukarı çıkıyor. Ay ben şimdi bir uyumaya deneyeyim. Uyursak iyi. Bir de yağmur var ya. Burada hiç odun odun yok mu? Alalım bakalım. Güzel olacak yani. Niye hava yapıyor derseniz güzel yani, bence bir eğlencesi var. Benim tek aklımda kalan şey Berk'ten gizli bir sığınak olsaydı çok güzel olurdu. Ama her türlü yapamıyorum. Yani ismimi bir şekilde gizleyebilir miyim acaba? Evet, ben zaten bunu bu videoda yapsam Berk bu videoyu elinde sonunda izleyecek. Ve gizli sığınak görecek. Onun için video dışında yapabilirim. Ona bir çözüm bulurum ismi. Belki. Tamam. Benim kültür ödevi varmış, onu yapacağım. Ama videoda önemli ama her zaman bakın, sizin YouTube kanalınız varsa önce ders, önce ödevlerinizi yapın. Her zaman okul her şeyden önemlidir. Derslerinize çalışın. Mesela ben birinci, ikinci sınıfta hiç çalışmıyordum. Üçüncü sınıfta EBA döneminde çok toparladım. Ben şu anda bayağı da iyiyim yani. Çünkü dördüncü sınıfım artık. İyi. Sene sonra ortaokula başlayacağım. Bu arada güneş açtı. Yağmur bitti. Yağmur bittiği için dans ediyorum. Oh yeah. Oh yeah. Ama edemiyorum. Oh yeah. Çünkü en tarafta dans tuşu var mı bilmiyorum. Oh yeah. La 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 ya ya yo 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 ya yo ya çok iyi gidiyorum. Yo kaç dakikadayım? 11. Ya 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 n n n la Biraz büyük mü oldu be? Çok büyük oldu ya. Kocaman oldu. Yani birazcık tavanı yüksek oldu. Ben buradan düşersem ölür müyüm? Herhalde öleceğim. Ay ölmedim. Easy easy. Tamam tamam. Ama yağmurda, karda, kışta biz nasıl yapacağız? Sıkıntı. Onun için merdiveni de kapatacağız. Oho, bize daha çok şey lazım. Daha çok tahta lazım. Gidip ben tahta toplayayım. Çünkü daha tahta lazım olur. Ya of. Bakayım şey olacak mı böyle? Balkona atlayabileceğim mi bakalım. Bak şuradan balkona atlayıp oradan şey atlayabilir miyim bak. Bak. Pot. Ben niye uğraşıyorum ki? Düzgünce, sakince. Kapıdan. Çok basit yani. Ben niye o kadar heyecanlı falan geliyorum ki? Çok hızlı olmam lazım. Seri olmam lazım. Hızlandırma mod. Evet, çok güzel bir hızlandırma modu. Yalnız orada okçu vardı. Görmedim sanmayın değil mi? Aynen, okçu vardı, görmedim sanmayın. Onu Turan taktiğiyle yenebilirim. Ya. Turan taktiği işte. Aa, maya maya. Şimdi gidebilirim. Tıngıdı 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 tıngıdı. Bak bunların hepsi demir mi? Herhalde bunların hepsi demir ha. Bir dakika, ben bunların hepsini bir karşılaştıracağım. Benim elmas eşyalarım nerede? Çünkü bunlar elmas mı? Elmas, elmas tamam. Ben korktum. Yalnız ben burada kaldım. Korkarım ben vallahi. Ay çok korktum. Korktum. Ya kim dedi ya? Korkmuyorum ki ben. Eve girince hemen korkmuyorum. Bir dakika ya, ben uyuyacağım hızlıca. Uyu direkt. Şey yapmayalım, uyuyalım bir. Çok güzel. Şimdi devam edebiliriz ama ilk önce şunları bir çevirelim.
Tamam, hepsi dönüştü. 57'den başla. Burada. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle. Şöyle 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 gittikçe kapatmam lazım. Bak tam şöyle. Tamam, böyle. Bir de bunu böyle kapattık mı tamam. Yani işte yağmur yağar, şu olur, bu olur diye çok böyle şey bir giriş olması lazım. Yani bir yağmur damlası bile bize gelmesin
Hepsi buradan dört dörtlük kampanya. Hayatı kolaylaştıran son teknoloji ürünler ahşabın sıcaklığını evine
diyorum. O da nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl? Şöyle yapsak. Şöyle bir yapayım. Bir bakalım. Nasıl olur? Güzel. Çok iyi. Vallahi iyiymiş. Bunu da iyice. Ha, birazcık büyük sandım da. Çok mu şey? Bak şuralar sanki gereksiz. Nereler gereksiz tatlı? Şuralar. Şuralar gereksiz tatlı. Bunları topladım. Şu aralara yalnız bir ışık gibi ışıklandırma koymuyoruz ya, o sıkıntıymış. O yüzden hemen çıkar çıkmaz bir ışık. Tamam, şimdi de sırada taşınma işlemi. Taşınma işlemi zamanı. Bu gelecek. Güzel, tamam, çok iyi. Bunu yalnız kırınca çok şey olacak. Üzerimde olacak. Bak yetmedi işte. Üzerim bile yani şey yetmedi. Tak tak tak.
Şöyle olsun. Burası da böyle olsun, tamam mı? Şöyle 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 şöyle.
Hepsi Burada'dan dört dörtlük kampanya. Hayatı kolaylaştıran son teknoloji ürünler ahşabın
Güzel. Şimdi bunları nasıl yapalım? Şöyle. Şimdi 3 tanesinde şöyle yapacağız. 1, 2, 3. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bence iyi. Bak girecek yer bulamıyorum. Buradan da bir giriş yap. Acil işte. Çatıda kalma durumunda gelip çıkabiliyoruz. Asıl sandığımız bu olsun. Buraya şimdi her şeyimizi koyalım. Tüm koyacak eşyalar. Gereksiz olanlar falan. Merdiven gerek yok. Şöyle bunları da koy, bunu da koy, bunu da koy. Bunu da koy, bunu. Çitler de koy. Çitlerin de ne gereği varsa artık. Güzel. Önemli olan bir tek sorunumuz. Lan ben yatağımı nereye koyacağım? Tamam, bu önemli sorunu da çözdük. Yatağımızı koyacağımız yer. Ananı sor. Nı nı nı. Şaka şaka, burası. Burada uyuyacağız. Bir dakika, bir de çok şey bir şeyimiz var. Bir dakika. Şu anda şey diyebilirsiniz. Lan ne yapıyorsun? Bu kadar güzel yer yaptın. Niye bozuyor? Aptal. Ya o kadar güzel ev yaptı, her şeyi bozdu. Ya ben böyle iş diyebilirsiniz.
Yapmamın bir sebebi var. Belki de önemsiz sizin için. Ama ben önemli buldum. Aman önemli buldum diyor öylesine. Bakın 64 10. Bu kadar. Güzel. Ev çok güzel oldu. Biraz sıkışık sıkışık her şey. Bir de tablo. Tabloyu da şöyle. Tablomuz tam ya tamına. Arkadaşlar ben durur muyum? Aklıma gelen şeyi yapmaz mıyım? Ya ben şey yapmam. Aklıma bir şey geldi. Bunu yapacağım. Tamam, birazcık şey yapmış. 30 dakika falan yaparsam, yarım saat yaparsam bence yetiştiririz. Evet, şimdi diyebilirsiniz ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi ne yapacağımı göreceksiniz ve diyeceksiniz ki güzel. <laughs> Güzel diyeceksiniz hakikaten. Dur, güzel bir şey yapacağım. İyi bir şey yani. Şimdi İnşallah bu videoyu Berk izlemez. Tamam mı? Şu anda ben bunu dedim ya. Burası şu an bitti. Ben burayı montajlamayacağım yani. Burayı Berk kanka fark etmezsen. Eğer fark etmezse iyidir. Çünkü fark ederse kötü. Fark etmezse ama çok mükemmel. Ama arkadaşlar bunun için
Hepsi buradan dört dörtlük kampanya.
lütfen kızmadan bunları asla ellemeyeceğim.
Hayatı kolaylaştıran son teknoloji ürünler, ahşabın
Şey yapacağım. Game mode'dan elmas alacağım ama hiçbirini kullanmayacağım. Onları buradaki bir sandık koyacağım. O sandığın içine de bunları koyacağım. Eğer Berk fark ederse Game mode'da aldığımı belki düşünür ya da alıp sakladığım için çıldıracak. Onun için onu güzel bir şaka yapacağım. Şaka değil aslında. Bu kötülük mü deniyor? Kötülük yapmıyorum. Eğlenceli. Yalnız bakalım. Yarım saat tamam olmadı. Şimdi bu fikir Yani aklınıza gelir miydi bu videoda ya? Çok iyi olacak bakın. Çok mükemmel olacak. Yani bildiğiniz diyeceksiniz ki helal olsun. İyi düşünmüş. İyi düşünmüş diyeceksiniz. Çünkü hakikaten çok iyi. Şunu kıralım. Şimdi. Ama olacak mı? Önemli olan o. Eğer çünkü olursa çok iyi. Olacak. Allah'ım lütfen olsun ya. Lütfen. Olmazsa çok üzülürüm çünkü. Olmuyor mu? Ya hayır. Olmuyor. Bir tane mi koyacaktık? Of ya hayır. Olması lazım.
Hepsi buradan dört dörtlük kampanya. Hayatı kolaylaştıran son teknoloji ürünler ahşabın
Kıralım kendini kıralım. Of. Olmuyor. Ya niye ya? Hayır. Kapı çaldı, gidip kapıya bak.
Demir atma. Kimseyi beklemiyorsun.
Aç bir bak bakayım.
Kim bilir kim basıyor.
Ne oldu? Ya önemli bir şeyse?
Ne münasebet.
Babam kargo falan söylemiştir.
Hayır.
Ya. Tamam. Arkadaşlar ben bunu izleyeyim. Ben bunu tamam arkadaşlar şimdi videomuzun burada sonuna gelelim. Ben bunu bir videoda izleyip öğreneyim. Buraya bunu yapayım. Ve bir sonraki videoda bunun olduğunu göreceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki de kameramızı açık bitireceğiz. Bunu ben öbür videoyu izledim. Kameramın açık oldu. Kameramı açık yapacağım zaman Berk böyle diyor. Evet arkadaşlar. Oy, Kıvır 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 yapıyor. Gece onu duydum izlerken. Bir güldüm var ya, gülmekten yerleri nasıl yattım. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Video benim kanala abone olmayı. 8. bölümde bu olmuş olarak gelebilir. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.